Efendim bu haberde Ankara'dan, başkentten geliyor. Belediyede çalışan Yaşar Çeri ile karısı Zülfi Çeri son dönemde aralarındaki geçimsizlik artınca boşanma kararı aldılar. Yaşar Çeri iki çocuğunun annesine sahip oldukları ev ve araçtan pay vermek istemeyince araları iyiden iyiye bozuldu. Kocasının tehditlerinden ürken Zülfi Çeri önce uzaklaştırma kararı çıkarttı ama o süre bittiğinde kapısına dayanan kocası Zülfi Çeri'yi çocuklarının gözü önünde bıçık, bıçaklayarak öldürdü. Sonra da bir türlü o hani vardı ya paylaşamadıkları araç, işte o aracı ve kendisini ateşe verdi.
Kuzum, kuzum ben sana kurban olurum. Kuzum, kuzum, kuzum. Yavrum dedim öyle yapma dedim. Eteğinizde taşı dökün dedim. Yuvanı bozma yavrum dedim.
Ancak o annesinin sözünü dinlemedi. Önce boşanmak isteyen eşini öldürdü, sonra da arabasıyla birlikte kendini de yakarak intihar etti.
Gelin aradı dünden. Boşanmaktan dedi vazgeçtim dedi. Ben dedi çekişmeli açacağım. Yavrum dedim öyle yapmayın dedim. Birbirinizi kırmadan ayrılın dedim.
Ankara'da yaşayan Yaşar ve Zülfi Çeri'nin iki çocukları vardı. Son dönemlerde artan tartışmalar nedeniyle boşanma kararı aldılar. Yaşar Çeri evi ve arabayı vermem diye diretince Zülfi Çeri çekişmeli boşanma davası açmak istedi. Eşinin tehditlerinden korktuğu için de uzaklaştırma kararı çıkarttı.
Anne dedi ben dedi arabayla ev satıp da dedi ben bundan boşanacağım dedi.
Eşinin uzaklaştırma cezası vardı. Dün bittikten sonra fırsat bilip hemen buraya gelmiş. Uzaklaştırma cezası biter bitmez gelmiş.
Ancak o kararın süresi dün bitti. Yaşar Çeri de hiç vakit kaybetmeden kapısına dayandı. Evi ve arabayı vermek istemediğini söyledi ama eşi kararlıydı. Bir kez daha reddedilmek Yaşar Çeri'yi çılgına çevirdi. Mutfaktan aldığı bıçakla eşine saldırdı. on iki yaşındaki oğlu balkona çıkıp bağırarak komşularından yardım istedi.
Çocuk çığlık sesiyle uyandı. Bembeyaz olmuştu çocuk. Balkonda çığlık çığlık bağırıyordu. Yani yetişin, annemi öldürdü babam. Babam kaçtı, kanlar içerisinde yerde yatıyor diye.
Sağlık ekipleri olay yerine geldi. otuz sekiz yaşında iki çocuk annesinin aldığı bıçak darbeleriyle öldüğünü tespit etti.
İşte o korkunç cinayet bu evde yaşandı. Yaşar Çeri boşanma aşamasındaki eşinin evine zorla girdi. Daha sonra tartışmaya başladı. Hemen ardından mutfaktan aldığı bıçakla da çocuğunun gözü önünde eşini defalarca bıçakladı.
Boşanma davasından yola çıkarak kadına mal varlığını sen almayacaksın diye kadına bunu itiraz ediyor, bıçaklıyor.
Katil zanlısı ise gayet soğukkanlı bir şekilde binadan çıktı. Elini kolunu sallayarak arabasına bindi.
Eşine kaptırmak istemediği otomobiliyle ıssız bir yer aradı kendine.
Aradığı yeri de buldu. O cani koca dağlık alanda önce aracını daha sonra kendini ateşe verdi.
Elini kolunu sallayarak gitti, adam da kendini öldürmüş zaten.
Her yerde onu arayan polis, araç yangını ihbarıyla gittiği olay yerinde Yaşar Çeri'nin yanmış cesediyle karşılaştı.
Yavrum çok merhametliydi. Yavrum yaktım. Yavrum yandı, ben bu acılara dayanamam. Yavrumun yanına koysunlar beni.
Olaya ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor.